Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videomuza Türkçem gitti. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, doğru oldu. Bugün sizlerle birlikte Rabia yılı bir şeyler yapacağız. Yani başlık olarak ne koysam bilmiyorum. P K X D'de bir gün olabilir ya da sürpriz kutuları bulmaya çalışalım arkadaşlar bugün. Evet, ilk durağımız şey olacak. Şöyle gizli yerlere bakmamız lazım. Oh my god. Vallahi ama. Okulun arkasına bakalım. Okulun arkası yok ki. Aa, var, doğru. Birazcık yok. Bir ara beş altı tane sürpriz kutu bulmuştum. Neyse. Bu neymiş? Neyse. Şu konser yerisi, yerisi. Buralar çok gözükür yerler olduğu için buraya koymazlar diye düşünüyorum. Tıkıntı. Avatarım çok güzel. Arkadaşlar şey, benim şimdi şuradan göstereyim. Siz sizle beraber oynarız. Bakın benim ismim bu. Kodum da bu. Ya ben P K X D Nilo diye vermiştim bir yere. Nilo P K X D'ymiş. Burada değil. Uf, bu yapmak çok sıkıcı. O yüzden farklı bir şey yapacağım. Okul çok şey oluyor. Sarıyor. O yüzden okula gidiyoruz. Ha, Zeynep bir türlü şey olmadı çevrim içi. <gasps> Bununla hemen takas yapacağım, evet. Ama bunlar kimin? Bu kızmış. Ya of. Ve beşinci seviye Allah gitti gitti ayıcıklar. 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 Ya ayıcıklı kız nerede? Onunla takas yapacaktım. Bu mu? Bu kız değil ki. Bakalım zengin birisi var mı? Bu ne lan? Neyse buralara bakalım. Yeni yıl. Sadık dost. Burada ne oluyor lan? Bakamadım. Dur. Sır. Umut ayıcı. Ay, birlik ayıcı var mıdır? Birlik. Ay çok heyecanlıyım. <gasps> üç yüz doksan bir, üç yüz kırk yedi. Aa, ne diyorum? Tamam. Tamam.
Allah'ım ne olur versin ya Rabbim. <gasps> Oha! Şu anda ayıcığım oldu. İnanamıyorum. Kimse vermiyordu bana ayıcık. Çok mutluyum şu an. Work of Weird ayıcığı var. Oha! İlk kez ayıcığım oldu. Oha, yanlışlıkla verdi galiba. Şimdi buradan gideceğim. Ama ya çok güzel, ne yapayım? Üzüldüm ya. Üzgünüm yazacağım. Çünkü veremem bunu almışken. Aa. Üzgünüm. Trix'e karşılık bunu verdin. Hayır. <laughs> Ama yani vermeseydin, orada kabul et düğmesi vardı. Ya biraz şeytan oldum galiba. Ya ama seni yiyeyim ya. Gel buraya sarılayım. Sağ ol yazalım. Teşekkürler. Teşekkürler. Video oyunu mu? Ya. Neyse artık bir, bir şey ayıcım var. Doğa mı ne? Yok, doğa değil. Work of. Öf, heart ayıcım. Aa, bunu Zeynep'e söylemem lazım. Çok mutluyum çünkü abi. Artık bir work. Evet. Bu bey Allah'ın bana gönderdiği mükemmel bir hediye. Bir dakika lan, o ele mi alınıyordu? <gasps> Dur, bu da alınıyordur. Şüpheli, bu ne? Dana kadar. Ama üstüne binilmiyor. Bak ben de alıyorum. Kudur. Şimdi benden takas edecek. Oh my God. Yeni yıl, yeni yıl. Dun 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 dun. Çok mutluyum. Şimdi ona göz dikti. Of, artık work of weird. Oh heart. Ne diyor? Of, çok mutluyum çünkü öyle bir ayıcım oldu. Sırlı ayıcı da neymiş? Work of weird. Ayıcım. Ayıcım. Şimdi buna ne verecek bakalım? Tavşik verelim. Yok. Mm-mm.
Neyse arkadaşlar, artık zenginiz. Zengin şüpheli, sadece dokuz şeyim var. Ay on pedim var. Aa, ben Rabia'ya verdim o kış köpeğini. Ne kadar malım. Bir dakika. Şey oluyor mu bu? Omzuma takabiliyor muyum? Hayır. <laughs> Envanterden yapılıyor mu? Envanter. Envanter. Bir dakika lan. Birlik ayıcığında yokmuş ama ya. O zaman bir, birinden huysuz ayıcık, güneş ayıcığı veya sırlar ayıcığını isteyeceğiz. Aa, bu yatıyor muydu ya? Ne kadar ayıp, göbüşüm kalk. Neyse. Bunu acilen Zeynep'e göstermem lazım. Neyse, pazartesi gösteririz. O, okullar tatil oldu çünkü Bursa'ya, Mudanya'ya kar yağdı. Of, çok mutluyum. Ama bugün cuma. Neyse. Of, çok eğlenceli. Garip hissettim ya. Şimdi Rabia'yı bulacağız. Rabia'yı bulacağız ve kudurtacağız. Zeynep, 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 Zeynep. Herkes çevrim içi olur, Zeynep olmaz. Ziyaret. <gasps> Çok heyecanlıyım. Rabia'ya göstereceğim. Bak. Rabia bak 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 bak. Aa, çok mutluyum. Rabia'yı kıskandırmak şey değil. Rabia üzüldü. <laughs> Bir dakika, şu an kanalım için. Şu an kanalım kanalım için kanalım için bir video çekiyoruz. Su aygırı. Bugün kanal. Şimdi Rabia'ya bunu hediye etsem. Sonra reddetsem. Of ya, çok gülerim. Ya ama senin kıyafetin efsane Rabia ya. Gel lan buraya. Gel lan. Torik. Gel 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 gel. Ya kabul etsen ölürdün değil mi ya? Çok fakirim arkadaşlar. Gel lan buraya.
<laughs> Şimdi buna şey yapacağım. Troll. Bak bütün güzel şeylerimi vereceğim Rabia'ya şu an. Bunu bana balon köpeği zaten Rabia verdi. Şu Askolt da güzel. Onayla. Aksolot tamam. Tamam. Ay pardon. Puh. Bunu bana Zeynep verdi. Nasıl vereceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar birazdan video kendinden kapanabilir. Şahinim yok. O yüzden şimdiden diyeyim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atın. Bak. Bende yok be. Bende yok. Rabia zengin biri arkadaşlar. Bu arada öyle gözüktüğüne bakmayın. Dur ondan kış köpeğini geri isteyeceğim. Kış köpeği. Dur ya tamam onayla. Evet oha ne ara yaptın seviye üç. Evet bugün de pazarlığımızı yaptık <laughs> arkadaşlar. Şimdi Work of Art ayıcığını geri çıkartalım. Rabia biraz kudurdu arkadaşlar. Ama amacım kıskandırmak değil, şüpheli. Gerçekten ama. Oha üzül arkadaşlar bakmayın. Aa Wings var. Kapat kapat kapat. Aa, aa, aa ne kadar ayıp. Ay arkadaşlar bakmayın sakın. <gasps> Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar ya of ya. Ne diyor oğlum? Evet geçtim arkadaşlar. Uy Rumi ablamızı. Rumi. Dıngın dıkkın dıkı tıkı tı. Oha yanlışlıkla mı yaptın? <laughs> Oha. Bugün her şey üst üste geliyor şüpheli. İşte bu be, işte bu. Ya ya. Şimdi sana çok tatlı bir şeyler bulalım bakalım. Work of Hair'da ne yakışır? Bu. Bu ne lan, bok gibi. Bu tatlı mı? <laughs> Yok ben sana hiçbir şey almayayım. Puh, öyle mi? Bak şimdi seni nasıl kıskandırıyorum bunu. Mah demek nasıl oluyormuş göreceksin şimdi. Zort.
<laughs> Rabia'nın kıskandı biraz. Öyle mi? Sen dans mı ediyorsun? Peki bak bende bu var. Zor. Bakın ben yeni dans aldım. Bir tane daha dans almamış. Evet arkadaşlar, şimdi mağazadan yeni dans alacağım. Günlük çarkımızı çevirelim. Şahin çıkarsa sinirlenirim bu arada. Şimdi elli şey elmas çıkıyormuş. Çok pis gülerim bu arada. Ya da Joker sadık dost. Ya ama Rakun. Şu an çok sinirlendim. Şunu çok istiyorum bakın. Bu neymiş? Aa, bu ne lan? Brezilya dans. Ünlü dans. Bak bunu alsam mı ama çok para. Money money green green. Damn yonder. Ünlü dans üç mü çıkmış? Ünlü dans iki yok mu? iki yok. Evet, iki çıkarmamışlar. Ben bunu almak istiyorum çünkü çok güzel. Sadece yirmi bir bin liram kaldı. Şu Fall of Dance'ını almayacağım. Neyse. Yeni dansımızı da edelim. Nerede ya? Ya burada Like Jennie bir tane dans vardı öyle. Like Jennie'li. Oo, iki elmas. Happy happy happy. Arkadaşlar şu an zengin oldum. Happy. Of work of heart ayıcığım var. Çok mutluyum. Şimdi bunu Rabia'ya hediye etsem. Of, yanlışlıkla hediye edersem çok ağlarım bu arada. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi öpüyorum. Yuy.